Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir konuyla alakalı yine Hatice'yi ben rahatsız ettim ama bir cihaz gelmiş Hatice'ye. Ben denedim. İnanılmaz güzeldi. Bu cihazımızın ismi andulasyon terapisi diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi Hatice'ye bir soralım bakalım bu andulasyon terapisi nedir? Biz insan vücuduna nasıl etkileri vardır? Ki kendisine soralım. Hatice merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Cansu?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi yeni bir cihaz getirmişsin.
Hı hı.
Bunu biz seninle denedik ve ben çok gayet de memnun kaldım aslında seninle daha önce konuştuğumuz için. Bu andulasyon terapisi nedir?
Andulasyon terapisi titreşim, ısı ve ışıkla çalışan bir cihaz. Yeni nesil teknoloji cihazı. Tıbbi bir cihaz, yani bir masaj aleti değil. Çünkü masaj aletinde katı bölgeleri çalıştırırken bu andulasyon terapisinde sıvı, hücre içi sıvıları hareketleniyor. Bu nedenle siz dışarıdan bakarken titreyen birini görmüyorsunuz. Oysa ki makinenin içindeki kişi titriyor. Sıvıları hareketlendiği için kendisi ciddi anlamda bir titreşim hissediyor. Bu cihazda bu titreşimler ne işe yarıyor? Bu ısı, ışık ne işe yarıyor? Kişinin damar yollarını açıyor. Daha iyi bir kan dolaşımı oluyor. Lenf sistemi dediğimiz atık sistemi daha iyi çalışıyor. Kişinin kasları üzerinde de etkili olduğu için kişide kas ağrıları, dolaşım bozukluğu ve hücre aktivasyonunu sağlıyor ve kişiyi daha hızlı iyileştiriyor. Yani bu bütüncül sağlık sistemi içinde geçmesi demek kişi diyetini yapacak, diyetinden taviz vermeyecek ve bunu da hayatına dahil ettiği zaman bütün hastalıklarında daha hızlı bir iyileşme oluyor. Daha iyi bir metabolizma, daha iyi çalışan vücut da kişinin daha kolay kilo vermesine, diyetine daha kolay uyum sağlamasına yardımcı oluyor.
Peki Hatice, hangi hastaların bu cihaz için sana geliyor? Yani hangi rahatsızlıkları vücudumuzda gördüğümüz zaman bu cihaz için yardım alabiliriz senden?
Hı hı. Aslında sadece zayıflamak için değil, kişi ideal kilosunda olup fibromiyalji, romatizma ya da diğer kronik hastalıkları varsa bu gibi nedenlerden dolayı da kullanabilirler. Çünkü bu sağlıklı yaşlanma adı altında üretilen bir cihaz. Bu cihazda bir kullanım sınırlaması yok. Sadece kimler kullanamaz? Kalp pili olanlar, hamileler ve açık yeni ve ameliyat olmuş kişiler. Ameliyatı yeni bitmiş, daha henüz iyileşmeyi gerçekleştirememiş kişilerde kullanamıyoruz. Fakat onlar da ameliyattan belli bir süre geçtikten sonra 3 veya 6 ay sonrasında kullanabilirler.
Peki Hatice, bu andulasyon terapisini hangi yaş grupları kullanabilir ve ne sıklıkla yapılmalıdır insanın?
Hı hı. Evet, güzel bir soru. Bunda yaş sınırlaması yok. Yani yaşlı kişiler de kullanabildiği gibi çocuklar da kullanabiliyor. Tabii biz o yaş gruplarında veya yetişkin grubunda da kişide Kişide temel anlamda beslenmesi ve hareketine dikkat etmesi gerektiğini söyleriz. Bu destektir. Yani terazinin bir kefesinde beslenme var ve spor var ve diğer alması gereken ilaçları var.
Hı hı. Evet.
Bir kefesinde ise daha hızlı iyileşmek için andülasyon var.
Anladım. Yani kısaca sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam, sağlıklı vücut hiçbir şey tek başına yapılmıyor. İlla ki yanında bir şekilde takviyeler olmak zorunda diyoruz.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru, destekleyen şeylere ihtiyacımız var. Daha hızlı iyileşmek için, kendimizi daha iyi hissetmek için.
O zaman ben Hatice'ye çok teşekkür ederim. Bana gene çok güzel vaktini ayırdığı için.
Ben teşekkür ederim.
Andulasyon terapisine arkadaşlar sağlıklı olabilmek değil, sağlıklı yaşam haricinde destekleyici olarak da gelebilirsiniz. Hatice'me gelip de danışabilirsiniz. Kesinlikle sizi doğru yönlendirecektir. Sizlerin de merak ettiğiniz sorularınız varsa andulasyon terapisi ile alakalı bu videonun altına yorumlarda belirtebilirsiniz veya Hatice'ye sorabilirsiniz. Veya en güzeli gelip yerinde kendisini ziyaret ederekten danışabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.